Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skibidi 69 bölüm partı birinci parti çıkmış. Abi benim daha yeni haberim oldu ya. <laughs> Vallahi gerçekten benim daha yeni haberim oldu. Arda söyledi bana da. Neyse bak hadi bakalım. Aha. Ne oluyor? Aha bu ne lan? Çok çirkin bu. Uy, the shot. Öf. Aha bizim evde çivili bir sopa var. Göm. Uy. Lan burası neresi? Böyle bir yer yoktu ki. Aa burası şey mi acaba? Hani ben demiştim sonra kapı vardı 68 bin part 2'nin sonunda. O kapıda hani yan solda ve sağda bir yollar vardı. O yolda hani ben demiştim ya Skibidi geldi biz ona kapacağız diye. Orası herhalde burası. Uy. Attı onu. Aha bir ona basmış kafası. Ona bir şey saplamış, bıçak aldı bıçağı. Gidiyoruz, orada bir kapı var. Ana o kapı mı? O kapı mı o acaba? Aha lan o skip tuvalet yanıyor. Burası neresi? Bak her kapının içinde bir skip tuvalet var. Tam yeşil bir şeyden açtı orayı. O ne lan, iskelet skip tuvalet ilk defa görüyorum. Ya abi bunlar da hep dans ediyor ya. Tamam. Tamam tamam. Aa burası neresi be? Bak bir tane kapı var burada. Oha! O ne lan? O nasıl skibidi tuvalet? Allah Allah! Birini öldürdü. Güm güm. Allah adam bizi gebertecek. Uy şor. Güm. Of, sopayı aldık. Aha adamın gözünü kör ettik. Adam öldü. Arkadan bir şey geliyor. Tüm kapılar açıldı. Skibidi tuvaletler geliyor. Kaçın çabuk. Kameraman çağırıyor bizi. Kaç çabuk. Ah koşun. Oradan da geliyor. Kapayın, kapıları kapayın. Allah son anda. Orada bir şey vardı son anda. Ah. Ya bunlar hala dans ediyor. Bunlar çok kaşınıyor. Al. Alın işte. Bu ne oğlum? Kapa şu kapıyı. Bu adam kapıyı kırıyor. Kaşındınız öldünüz al işte. Çabuk. Lan öleceğiz. Bir de bölüm bitsin daha çok var. 40 saniye var. Aha. Bir dakika dur diyor. Geliyorlar. Ha, kapatacaklar da kapıyı. Lan niye kapattınız? Adamlar öldü lan. Hepsi bunun yüzünden. Aha vuruyoruz ona.
Lan şimdi o bizi vuracak diyecek ama. Ya hepsi onun yüzünden. Eyvah gene bak o şey. Ya bu DaFuq da ne şey oldu, ne ayıp oldu be, hep onu koyuyor. Allah'ım ya Rabbim. Hep şey neyse. Aha bitti. Bir yere gidiyor bakayım nasıl bitmiş. Ya hepsi şu kırmızıların yüzünden ya, dur. Şunun yüzünden hepsi. Of. Vallahi bir yere doğru gidiyoruz. Kaç kişi kaldı bu sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir de benle bir de bizden 5 kişi kaldık. Ya hepsi şu kırmızılı Speakerman'in yüzünden ya. Biz dedik kapıyı kapatma dedik, adam gitti kapıyı kapattı. Hepsi bunun yüzünden. Hatta tam vurduk adamı, gördünüz mü? Hak etti ama. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.